Selam, GTA serisinin 9. bölümüne hoş geldiniz. Hemen 8. bölüme özet geçiyoruz. Şimdi ilk bizi Cesar arıyordu, tamam mı? San Fierro'dan gelen sokak yarışçılarının bir yarış düzenleyeceğinden falan bahsediyordu. Biz de para kazanmak için o yarışa gidiyorduk. Yarışa başlamadan önce Woozie adında bir adamla tanışıyorduk, siyah takım elbiseli. Yarışımız bitince de böyle performansımızı falan beğeniyordu. Diyordu ki eğer yolun San Fierro'ya düşerse seninle bir iş yapabiliriz. Kartvizitini falan veriyordu. Daha sonra soygun yapmak için Catalina'nın yanına gidiyorduk. Sonra Catalina bize değişik şeyler yapıyordu. <laughs> Sonra da laf dalaşı eşliğinde böyle kasaba bankası soymaya gidiyorduk. Soygunu yaptıktan sonra peşimize polis takılıyordu. Ondan kurtulmaya falan çalışıyorduk. Sonra tekrar Catalina'yı yerine bırakıyorduk. 10.000 dolar kazanmıştık. Ben demiştim ki hemen buraya geliyorsun, gidemezsin yine soygun yapacağız. Yine böyle tartışa tartışa bu sefer de benzin istasyonuna gitmiştik. Oraya gidince kırılmaz cam olduğu için Catalina istasyondakileri öldüremiyordu. Biz de istasyondan çıkıp bir plan değişikliği yapıyorduk aniden. Hemen istasyonun oradaki benzin dolu tankeri çalmaya kalkışıyorduk. Yine o görevde bir takım sıkıntılar çıktı ama onu da hallettik. Daha sonra yarışı bitirdiğimiz bölgeye dönüyorduk. Orada Catalina ve yine erkek arkadaşı vardı. Yine ve yine laf dalaşına giriyorduk ve bu laf dalaşının sonucu bize diyordu ki o zaman bizimle yarışacaksın. Bu sefer de Catalina ve erkek arkadaşına karşı yarışıyorduk. Kazandık. Kazanmamızın sonucunda da Catalina bize San Fierro'daki bir tane garajın tapusunu vermişti. Daha sonra Catalina'ya bye bye diyorduk. Bir daha görüşecek miyiz bilmiyorum. Ondan sonra Truth'tan çağrı geliyordu ve parasını vermek için onun yanına gidiyorduk. Onunla konuşurken bir helikopter sesi geliyordu. Sonra Truth da hemen tarladaki ekinleri yakmamız gerektiğini falan söylüyordu. Alev makinesini alıp onları tutuşturuyorduk. Sonra helikopter aracımızı kovalamaya başlayınca da bazukayla helikopteri düşürüyorduk. Sonra Truth'tan şoför koltuğunu devralıyorduk ve arabayı San Fierro'daki garaja doğru sürüyorduk. Yeni bir şehre girmiştik. Orada maceralara atılacaktık ve maceramızın ilk bölümü şu anda burada. Evet, hadi bakalım. San Fierro'daki ilk görevimize giriyoruz. Saçına çiçek tak. Aa, Kendl ve şey gelmiş, Cesar.
Motherfucker! That mute asshole, that fucking snake without a tongue, gave me this shithole instead of a pink slip. I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world.
Holmes, take it easy. At least we're alive.
Carl, friend, fellow traveler, relax, man. You're really killing my fucking vibe here.
Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch-ass cousin.
My cousin? You're gonna diss my familia?
Sakin olun. Kavga etmeyin.
My bad, man. I'm just pissed for all of us. I mean, look, we in a strange place. We got shit to our name, and for once, I try to make something work this garage, and it ain't even a garage.
Then make it into a garage.
Oh, that's a great idea, sis. Won't you shut up?
You know what, Carl? You are a fucking idiot. Your whole life you wanted something for nothing. Now you've got something and you don't know what to do with it. Well, make it good enough.
We'll help, right?
We got your back, CJ.
Come on, stop tripping, man. Both of you.
Whoa, <laughs> man, the energy here, it's fantastic. Oh.
Of bu adam da.
Yeah, all right. But how I'ma find some good mechanics to work up in here, man?
I know a few guys. Come with me, friend. They're good people, I swear it.
Ah, man, I'm about to ride with this fool again.
Tamirci bulmaya mı gideceğiz?
Come on, man. There's these two guys I know. Used to work on marine engines till the mob bought their business over in Vice. Now they try and make ends meet by taking any old job. They're a little bit dull by their habit, but the smoke don't get in the way of their skills with an engine. We'll pick up Jethro first. Last I heard, he was working at a garage over in East Basin.
Tamam, alalım bakalım dediği adamı. Umarım iyi birisidir. Bu garaja adam edecekmişiz.
Hey, man, how you meet these dudes anyway?
I met them at the 89 Fierro Love-In, apparently.
Apparently.
You know how it is, man. Field of tents, crazy-ass music, a quart of mescaline vodka, polar bears.
Polar bears.
Yeah, go figure. They were funny guys, man. Great sense of humor. This here's Vietnamese gang territory. Nang boys, shining razors, butterfly children. Watch yourself, dude. These cats are real serious.
Okey, dediği yere geldik. Bu adam mı acaba? Korna çalalım.
Hey, Jethro. Hop in, man. I've landed you a real job.
Hey there, Truth Dude. Oh, man, do I owe you? Because I swear I paid for that weed, dude.
No, man, we're good. I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro.
Memnun olduk.
What's up, man?
Can we swing by the hospital? It's over in Santa Flora District, west of here.
Yeah, you sick?
No, the government is. But that's a long story.
So, you know, like, what's the deal, dudes?
I'm opening the garage in Doherty by the waste ground. You know, car mods, lowriders, all that shit. You down?
Do polar bears shit in the woods?
No, but they've been known to shit in the liquor tent, if I remember it right.
Yeah, that was, like, so far gone.
Şu artı işaretine gidiyoruz da hastane mi ne anlamadım. Dediği yere geldik.
What we here for anyway?
Nothing. Oh, don't look. Cover your faces. Think about a yellow rubber duck.
You tripping again.
Shh. Okay, I've seen enough. Let's go see if we can find Dwayne.
He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings.
Come on, dude. What's all that about?
You don't want to know.
Why?
Do you know what a subdermal neurophone is?
A what?
Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid.
Vallahi birilerini gözetledik ama. Evet geldik.
İkinci adam da bu galiba. Gel bakalım.
Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business?
Dwayne.
It's totally shit. Why? What's happening?
My friend Carl here is opening a chop shop.
Araba parçalama atölyesi.
Jethro's in. How about you?
Yeah, cool, man. I've got like some shit to take care of first, though. So, you tell me where you guys are gonna be at and I'll meet you dudes there.
The garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see y'all later.
Okay, next stop, cop station downtown.
What? You out your mind. Why?
If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month.
Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit.
Well, okay, but you're starting to freak me out with all that space shit, man.
You fried or what, man?
Okey.
Floor it!
Polis istasyonuna gidiyoruz bu sefer de. Sağa dönüyoruz. Burası da polis istasyonuymuş. Okey.
Okay, you know the drill. Don't look interested in anything. Picture a pink golf ball in your mind. Okay, we're good to go.
Where to next, spacehead?
There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero. He could fix a supercomputer with a paperclip. He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path. Let's go introduce you to him.
Who was them dude?
Don't go there, man.
Listen to Jethro. You know, what if I told you we never went to the moon? JFK lives in Scotland with Janis Joplin. And the only reason we've been in a Cold War for the last 45 years was because snake-headed aliens run the oil business.
I think you popped another micro dot.
Good. Keep it that way.
<laughs> Bu adam bir şeyler çeviriyor ama ben çözemedim henüz. Onun da kokusu çıkar. Bu şehir daha düzenli bu arada. Böyle sokakları falan temiz. Ne bileyim. Daha bir güzel. Banktaki beyefendi mi? Tamam.
Leave me alone, Berkley. This is stalking. Oh, hey, Truth.
Get in. I'll fill you in as we drive. Home, James. Carl, Zero. Zero, Carl.
What's up?
Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics.
<laughs> Actually, I'm the only man to speak to.
<laughs> İddialı.
<laughs> Grade A tip-top genius. That's me. You should drop by the shop sometime.
Okey.
See some of my shit, bro.
I'll do that.
Evet, garaj bu beyler.
Okay, we here. A week of hard work, and we'll transform this place. Hey, Cesar, come over here.
What's up, eh?
Cesar, this Jethro, Dwayne, and Zero.
Hey, man.
Dude.
Salutations, my sibling.
Orale, let's get to work.
Hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid.
I ain't going to no college to study no account.
No, idiot, property.
Decorating ain't exactly my thing either.
No, property development. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it. Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger.
I don't know, sis. This all sound big time to me.
Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money. If you wanna make something of yourself, you gotta let your money work for you.
Look, I wouldn't even know where to start.
Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay?
Yeah, that's my baby girl right there, Holmes.
<laughs> Man, you chose her. I'm stuck with her.
<laughs> Okey. Garajımıza adamlar bulduk. Burayı adam edeceğiz. Telefon çalıyor. Açalım bakalım.
Yeah, what?
Sorry, Carl, are you busy?
Zero? Nah, man, good to hear from you. What's up?
Disaster! My landlord is selling the shop. I'll have nowhere to live and no safe haven from Berkley.
Ah, I'm looking to invest in some property at the moment. Maybe I'll swing by.
Evet. Zero'nun başı birazcık dertteymiş. Gidelim bakalım. Hemen sağ tarafımızda. Neredesin? Ha. Biz şu anda burayı mı alacağız? 30.000 dolar. Satın al diyor. Okey. Ha, yeni anladım. Sahibi dükkanı satıyordu. Biz de dükkanı aldık. <laughs> Yine telefonum çalıyor.
Hello?
Carl, it's Zero.
Oh, hi, Z. You wasn't around when I signed the deeds.
<laughs>
Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory.
Yeah, right, sure, whatever you say. I should come through and have a look at the business, you know?
Oh, of course, of course. I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess.
Don't worry about it. I'll drop in soon.
Okey. Girelim bakalım şuraya. Hava saldırısı.
Hey, what up, Z?
Nothing is up, Carl, apart from my blood pressure and the imminent collapse of my hopes and dreams.
Why?
Z kuşağının
As usual, the forces of darkness have triumphed over good.
gelecek kaygısı.
Life is nothing but misery, briefly interspersed with agony.
Homie, what you on? Whatever it is, you need to reduce the dosage.
<laughs> Excuse me, but I never take drugs. We all know drugs are for losers and or sex maniacs.
<laughs> Aferin.
And right now, sex is the last thing on my mind.
Thank God for that.
Berkley is back.
Oh, Berkley.
Berkley?
Yes.
Who the fuck is Berkley?
Oh, just a man I once beat in fair competition. A man literally obsessed with revenge.
Oh, you put hands on him?
No, please. <laughs> I never initiate violence.
Oh, I know. You knocked his bitch.
No.
CJ.
I won the prize in the science fair. <laughs> First prize, that is.
And now he wanna pop you? <laughs>
Oh.
And they say gangbangers is petty and small-minded. Hey, what's that bleeping sound?
Ne oluyor?
That's him. We shall fight to the end!
Ne oluyor be?
Berkley's launched a full-scale attack.
This is insanity!
All batteries commence fire! He's going for my transmitters. If he takes them out, I'll never be able to launch a counterattack.
No problem, man, but they're only toys.
They're not toys. They're just smaller. CJ, bogey's at 12 o'clock.
Nerede? Ah. Bu çocuğun vericilerine zarar veremezsin, tamam mı Berkley?
Quiet, kid, don't get cocky. RC Barron's at 9 o'clock high, Carl.
Ha? Şu an hiç zarar gelmedi sinyale. Ha, şuradan geliyor. Oğlum bu çocuk adam adam. Oo, çoğaldı. Bu Berkeley'e şimdiden gıcık oldum bu arada. Yenilgiden anlamıyor adam demek ki. Şuradan. Hayır.
A few moments later.
Ha ha, Berkley. As long as we have opposable thumbs, we will fight you.
Geber ezik. <laughs>
Well done, Carl. Now leave. I must prepare for the battles ahead. Never have so few owed so many. Too little, three... No, that's not it. What is it? We will fight him on the beaches. Well, rooftops.
Oo, 3000 dolar. Okey. <laughs> Bu Zero kimse çok bilimsel bir çocukmuş. <laughs> Yüksek müsaadenizle ben garajıma geri dönmek istiyorum.
Hey, Cesar, what up?
I got the lowdown on Smoke's Yay. Word is every Monday and Friday the cash leaves Los Santos for San Fierro. Then every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke.
Okay, I keep an eye out for them.
I'm late for my art therapy
See if I can't
Okey.
class.
spoil their little party. All right, man.
Tamam. Şöyle bir problemimiz var. Haritada bir işaret var arkadaşlar. Büyük haritadan baktığımda onu göremiyorum. Ya da ben şu anda körlük yaşıyorum. Aa, ta burada. Şu an Los Santos'a geri dönmem gerekiyor. <laughs> Bu arada dikkat ettim de hedef hareket ediyor. Sabit durmuyor. Yakalamamız lazım yani şu anda. Aa, bir şey diyeyim mi? Baya yakınlaştık. Parayı almak için kuryeye çarp. Şurada. Hemen aldım. Ne oldu şimdi? Kovalamam mı gerekiyor hala? Bekle. Oğlum ne yapıyorsun sen?
What's the holdup?
İn bakayım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Silahla ateş mi etmem gerekiyor?
Oğlum sakin ol. Şu motoru alabilir miyim? Parayı alma. Para nerede ki? Aa, bunu her pazartesi ve cuma tekrar deneyebilirsin. Ha, çok garip bir şeydi arkadaşlar. Her neyse benim geri dönmem gerekiyor. Yeni garajımda işler var. Okey. Garajımıza geldik. 555 V-Tip.
Carl, how's San Fierro?
It's fucked up. I can honestly say I wish you was here.
Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
Yeah.
Why don't you put that up in his car and give Wetip a call?
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch. I don't give a fuck if it kills you, me, my brother. Street cats don't call no cops.
Carl, he's a DA.
Oh, yeah? Well, where I go find him?
He's at the Van Hotel in the Financial.
Oh, for sure.
Çok anlamadım olayı arkadaşlar. Arayanın sesini çıkaramadım. Bölge savcısı şehir merkezindeki bilmem ne oteline gidiyor. Hemen oraya git. Tamam. Hemen bir haritaya bakıyorum. Evet geldik. Duruyorum burada. Bu otelde vale hizmeti veriliyor. Bölge savcısı birazdan arabasını buraya bırakacak. Valeyi yeraltı otoparkına kadar takip et ve harca onu. Etrafta kimsenin olmadığından emin ol. Tamam. Ha arabayla. Okey. Pardon pardon karşımızdaymış. Yeni algıladım. Takip ediyorum efendim. Buradayken indir onu. Tamam. Bir saniye. Hemen. Ver bakayım kıyafetleri.
You don't need this no more.
<laughs> Tamamdır. Vale park alanına git ve diğer valelerle bekle. Hemen efendim.
Ah, you must be the new boy.
Merhabalar.
Get in line.
Yeni çocuğuz tabii. Bölge savcısı mavi bir merit sürüyor. Unutma. Geldiğinde... Tamam. Bölge savcısının arabasını tanımla ve geldiğinde bin. Okey. Bu değil de başka bir araba gelmesi lazım. Sanırım şimdi gelecek.
Ha, buydu değil mi?
Park her over there.
Aynen. Tamam. Aldık efendim. Okey, hemen sürelim. Yine değişik şeyler yapıyoruz biz. Bizim garaja geldik. Okey. Tamam. Birinin üstüne suç mu atmaya çalışıyoruz şu anda? Tam olarak anlayamadım. Editlerken çözeceğim sanırım bu görevi. <laughs> Yine binaya geldim. Arabayı işaretli park alanına park et. Tamam. Hemen efendim. Şu şekilde. Polisi ara. Hemen arayacağım polisi. <laughs> Ara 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 çabuk.
Hello?
Arabada uyuşturucu var.
B-Tip? I seen something highly suspicious you should come check out.
<laughs> Bizim bekleyişe bak.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air!
Hayda.
Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron. Shut up! You find anything back there?
Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here.
<laughs>
What? But I've never seen. How could it be? Hell of a defense you got there, buddy.
Oo. Adamın ağzını ettiler. Telefonum çalıyor.
Hey, Cesar. The Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Bu sefer kovalamaya gitmeyeceğim bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Son olarak yine şu daireye giriyorum. Yapı söküm. Arkadaşlarımızın ismini unuttum bu arada.
Hey, homies.
What up, Carl?
What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you?
What?
Those assholes keep saying shit to me.
Who said this to you?
The construction workers up that hill.
I'ma fuck 'em up.
Nah, hold up. I got this. I need to go teach him a little respect, huh?
That's right.
Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway.
<laughs> Okey, kardeşimize laf atılmış. İnşaat firmasını korkut. Hemen efendim. Siz kimin kardeşine laf atıyorsunuz? Şu araçlardan almamız gerekiyormuş. Bunlarla yıkabiliyormuşuz. Hemen yıkıyorum.
Easy, pal.
Bir tanesi şu. Allah! Patlayıcı varmış lan. Bir dakika. Kaldı 4 tane. Oğlum önümden çekilin.
Hit me!
Ezilmek mi istiyorsunuz? Geçmiş olsun. Şu da bir yıkılsın. Yine bana doğru birisi geliyor. Aa, çekil. Dengemi bozma, çekil. Bir tane şu. Bir tane şurada var ama kontrol edemiyorum. Kaldı bir. Patlayıcı var yanında. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Heh, iyi takılması iyi oldu. Tamam. <laughs>
What's all that damn clatter? Holy crap, I didn't see nothing.
Siz kim köpek benim kardeşime laf atıyorsunuz? Seyyar tuvaleti çukura it. Sonra da onu beton altına göm. Hızımızı alamadık. Kendle laf atmanın sonu ölümdür. Bu aracı kontrol etmek ne kadar zor böyle. Bir de aa oğlum <laughs> araç. Hemen. Şundan in bakalım. Hemen hemen hemen. Bin bakalım şuna. Oğlum çekilin bak. Uğraşamam. Hemen hizalıyorum. Geçmiş olsun. Diğer araçla birlikte gömmek <laughs> isterdim ama nasip olmadı diyelim. Evet. Hadi bir daha laf atın da göreyim. Evet, anlaşılan bundan sonraki bölümlerde yavaş yavaş bu garaja odaklanacağız ve geliştireceğiz. Şimdi yeni bir şehre geldik. CJ böyle bir kendine çeki düzen versin. Ben birazcık etrafı dolaşayım. Farklı mağazalar varsa farklı kıyafetler alayım. Birazcık yeni şehre ayak uyduralım. <laughs> Param yettiği kadar evde almayı düşünüyorum bu arada. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.